Merhaba, merhaba değerli takipçiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Hani tebessüm? Heh, evet. Merhaba, merhaba Avelsun. Hoş geldiniz. Tuğçe de burada. Tuğçe de burada. Tuğçe abla ne salla. Merhaba arkadaşlar. Herkes burada. Mavi de burada. Gülhan da burada. Herkes burada. Antep'e çok selamlar. Antep'te bol bol baklava ya güzel kardeşim. Antep fıstıklı olsun. Evet, rozet satın alın. Tuğçe rozetle ilgili yardımcım Tuğçe Turap rozetle ilgili bir yorum attı. Instagram'ın uygulaması rozet satın alabiliyorsunuz bizi izlerken. Rozet satın alan takipçilerim ayrıcalıklı oluyorlar. Kendilerinin sorunlarını öncelikle cevaplandırıyorum. Ve en çok rozet satın alan takipçimle ay sonunda canlı yayın yapıyorum. Onların sorularını öncelikle cevaplandırıp yorumlarına da ben de yorum katıyorum. Böyle bir ayrıcalıkları oluyor rozet satın alan takipçilerimin. Çok teşekkür ederiz. Hidayetçi, bugün ne yaptık anlat bakalım.
Bugün diş teli taktıracağım ya.
Ha, Hidayet kim? Şimdi tanımayanlar olabilir. Yeni katılanlar olabilir. Hidayet, sen benim neyim oluyorsun?
Oğul.
Efendim, anlamadım.
Babamın oğlu oluyorum.
Ha, babasının oğlu Hidayet. Sen kaç yaşındasın?
12.
12 yaşındasın. Senin baban kim?
Sen.
Peki. Benim oğlum olmaktan memnun musun?
Çok.
Neden? Benim ne özelliğim var?
Sen çok iyi bir insansın babacığım.
Ay canım benim. Sen de öylesin. Başka nasıl bir özelliğim var?
Çok vefakar, yardımsever, iyi bir insansın ve bana göre dünyanın en iyi babasısın diyebilirim.
Ah, ah canım benim. Çok tatlısın.
Seni çok seviyorum babacığım. Sen de biliyorsun bunu.
Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok severim.
Ya, biliyorum. Biliyorum ama takipçiler bilmeyebilir. Yani benimle ilgili duyguların, düşüncelerini bir de onlar öğrensinler. Ben de seni çok akıllı buluyorum, çok zeki buluyorum ve çok insancıl buluyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Ve çok çabuk öğreniyorsun, kavruyorsun ve çok yaratıcısın.
ederim.
İnşallah ileride hayata atıldığın zaman çok daha güzel şeyler yapacaksın insanlık için.
İnşallah.
İnanıyorum buna. İnanıyorum buna. Peki Hidayetçiğim, sana çok güzel selamlar var. Bak Müslüm Özkarcı, Müslüm abin de selam söylüyor. Bu arada rozeti başa tutturdu Tuğçe Turap. Rozet satın almak isteyen takipçilerim Müslüm abin alabilir, Müslüm Özkarcı. Aşağıda çiçeğe dokunuyorlar.
Ve Instagram onları yönlendiriyor. Çiçeklere dokunuyorlar. Instagram onları yönlendiriyor. Rozet satın alan takipçilerim ayrıcalıklı oluyor. Peki Hidayet, sen tutumlu bir çocuksun bildiğim kadarıyla. Değil mi?
Ya, evet.
Harçlık aldığın zaman bizden okulda harcayabildiğini harcıyorsun, harcayamadığını
Kumbara mı?
kumbarana atıyorsun. Ne yapacaksın o kumbarada biriken paraları daha sonra?
Onları biriktirip daha güzel bir üniversiteye gidebilirim. Geleceğim için.
Geleceğin için, ileride eğitimin için belki katkı olarak kullanabilirsin diye düşünüyorsun, öyle mi? O kadar çok mu biriktireceksin? Eğitim için çok pahalı.
Çok biriktireceğim.
Çok biriktireceksin. Şebnem Hanım bugün yoruldu. Bodrum'a indik. Elini çek ağzından.
Çok kaşınıyor da.
Bodrum'a indik. Biraz yoruldu. Biraz da güneş fazlaydı. Şimdi dinleniyor içeride. İnşallah yarın akşam Şebnem'i canlı yayına almayı düşünüyorum. Bugün Şebnem'e izin verdik canlı yayında. Şebnem Hanım'la birlikte çektiğimiz videolardan memnun musunuz? Şebnem Hanım'la ve Hidayet'le Bodrum Bilal Özcan sayfasında yayınlar yapıyoruz. Ailece Bodrum'da ne yapıyoruz? Videolarla onları anlatıyoruz. Şebnem de benim gibi gazeteci. O yüzden o da çok katkıda bulunuyor. İlk önce nazlandı. Ya Bilal Bey, beni katmayın lütfen. Siz çekiyorsunuz işte ne güzel. Hidayet'le de başladınız video çekmeye. Lütfen beni katmayın olur mu Bilal Bey dedi. O biliyorsunuz hep Bilal Bey diye konuşuyor eşim. 12 yıllık eşim ama hep ilk günden beri Bilal Bey der. Ben de dedim ki ya olmaz öyle şey Şebnem. Yani sen de dedim gazetecisin ve seni de merak ediyorlar. Görmek istiyorlar. Hidayet'in annesi kim? Bilal Özcan'ın eşi kim? Merak ediyorlar. Gel dedim. O zaman dedi ben dut ağacının oraya gidiyorum. Dut yiyeceğim. Lütfen çekmek istiyorsanız beni gelin orada çekin dedi. Öyle başladı maceramız. O dut videolarını izlemediyseniz lütfen izleyin. Vardır bir yerlerde. Yani Bilal Özcan magazinde de kullandık ama kalıcı olarak da şeyde var. Evet, pardon, Bodrum Bilal Özcan'da post olarak var. Dut videosu Şebnem Özcan'ın. Onları izleyin. Onunla başladı. Ve yorumunuzu bekliyorum. Merak ediyorum. Şebnem Özcan'ın dut videoları ile ilgili. Öyle başladı ve sonra da ısındı. Devam ediyoruz videolara. İnsanlar da çok memnun kaldılar. Şebnem'i çok sevdiler. Buraya da yazıyorlar. Çok teşekkür ederim eşimle ilgili düşüncelerinizden dolayı. Bugün ne yaptık? Nereye gittik? Anlat bakalım. Biraz da sen konuş. Hep ben konuşuyorum.
Bugün dişçiye gittik.
Ne var dişçiye, ne oldu onu da anlat.
Diş teli taktıracağım bir ay sonra.
Diş teli takılacak. Dişlerinde biraz eğrilik var. Eğri gelişiyor.
Dişçiye gittik ve dişçi muayene etti. Sonra ne oldu?
Ondan sonra doktorumuza karar verdi. Ben de şeffaf taktırmaya karar verdik biz babamla.
Evet.
Çünkü şeffaf daha iyi olur diye düşündük. Bir sene, 1,5 sene tedavi olacak dişlerim. Diş teli olarak.
Evet, şeffafı şundan karar verdik. Psikolojik olarak Hidayet'i daha rahat etmesi için.
Daha
Çünkü çocuklar birbirleriyle biliyorsunuz kırıcı olabiliyorlar. Yani sözleriyle, laflarıyla. Kimse ağzında diş teli olduğunu görmesin, bilmesin arkadaşları sınıfta. Yani takılan eden olmasın. Hidayet çok hassas bir çocuk. Bakmayın böyle çok akıllı konuştuğuna, çok ayaklarının üzerinde durabildiğine, bildik bir çocuk olduğuna. Çok aslında hassas ve hemen alınan bir çocuk. Pek çok ailenin çocuğu günümüzde maalesef öyle. Hayat şartlarından, günün şartlarından, çevreden etkileniyorlar, televizyonlardan, oyunlardan etkileniyorlar ve aşırı hassas oluyorlar çocuklar. Aman çok dikkat etmek lazım. Onları koruyabildiğimiz kadar korumamız lazım. Şimdi normal diş teliyle şeffaf diş teli arasında bir fiyat farkı var ama Hidayet daha huzurlu olsun diye, daha psikolojik olarak az etkilensin diye biz anne baba olarak o fiyat farkını üzerimize alıyoruz. Yani daha ucuzunu takalım da işte aynı tedavi diye düşünmüyoruz. Öyle bir şey ki değerli takipçiler, şimdi iktidar sağ olsun, Türkiye'yi yönetenler, ben hiçbir partiyi tutmam. Beni bilenler bilir, takipçilerim de bilir. Ben parti falan hiçbir zaman tutmam. Muhalefeti de sevmem. Hiçbir partide tutmam. Yani o muhalefet lideri falan şu bu filan benim için hiçbir önemi yok. Ben Atatürkçü Müslüman bir Türk genciyim. Genç diyorum kendime. Genç miyim?
tabii ki.
Gencim. Kim iyi idare ediyorsa o yönetsin Türkiye'yi. Nereden geldim buraya? Diyorlar ki hani sağlıkta çağ atladık, hastaneler yapıyoruz filan. Yapın kardeşim, güzel şeyler bunlar. Ama insanlar sırada beklemesin. Diş teli için 2 sene bekliyorsunuz. Devlet hastanelerinde 2 sene sıra bekliyorsunuz. Diş teli taktırmak için çocuğunuza. 2 sene randevu alıp 2 sene bekliyorsunuz sıra gelsin diye. Böyle bir şey olabilir mi? Mecburen insanlar özele yöneliyorlar. Yani birikimin varsa biraz çocuğun için bu zaman harcamayacaksın, ne zaman harcayacaksın? İleride eğri, eğri dişli mi olsun çocuk? Neyse, başınızı şişirdim. Başka ne yaptık?
Onun haricinde Bodrum'a gittik. Bir tane yemek yedik ailecek.
Evet.
Bodrum'da bir tane yer var belediyenin. Oraya gittik. Orada yemek yedik.
Çok güzel bir yer var Bodrum merkezde. Neydi restoranın adı?
Restoranın adı Trafo Cafe Restoran.
Trafa Cafe diye kalenin yanında çok güzel bir restoran. Oraya gittik hep beraber. Peki dondurma da yedin. Sen dondurmayı beğendin mi?
Beğendim.
Anladım. Ama dondurma fazla yememek lazım değil mi?
Evet ya, çok yani yiyince Boğazınız falan ağrır. Şey değil.
Lahmacun güzel miydi diye soruyorlar.
Güzeldi tabii ya. Hem ucuzdu fiyatı da. 28 TL tanesi.
20.
Hani öyle yok Bodrum'da 300 TL yok 500 TL yani. Yok yani ne alakası var hani. Bodrum'muş orasıymış burasıymış fark etmez. Yani onunla alakalı bir şey yok. Dünyanın her yerinde böyle. Türkiye'nin her yerinde böyle. Ve pahalı da değil yani. 28 TL'ye gayet güzel lahmacun yiyebilirsiniz acılı. Çıtır çıtır da güzel lahmacun yani.
Sade de yiyebilirsin, acılı da yiyebilirsin.
Evet.
Sen birazdan yatacaksın omuzumda, uyuyacaksın.
Ay, yok biraz gözüm kapandı da.
Evet, o videosu var YouTube'da. Lahmacun videosu var. Ailece gittik, lahmacun yedik. 200 lira lahmacun diyorlar Bodrum'da. Bodrum'u kötüleyen haberler bunlar. Bu gazetecilik değil. Yani Türkbükü'ndeki zenginlerin gittiği beachlere, zaten o beachlere parası olmayan gidemez. Çünkü orada bir iskelede kendinize bir yer tutuyorsunuz. Günlük 10 bin lira, 15 bin lira para ödüyorsunuz. Hani üzeri kapanıyor böyle iskelelerde 6 kişinin, 4 kişinin bir arada kalabileceği localar var ya. Onlar için 15 bin lira, 20 bin lira mekanına göre günlük para alıyorlar. Her servis yapan kişi size getirdiği, servis yaptığı, mesela bir porsiyon köfte yiyorsunuz diyelim. 700 lira para alıyor sizden bir porsiyon köfteye. Orada lahmacun müsaade edin de 200, 250, 300 lira olsun. Ama etrafınızda garsonlar, etrafınızda görevliler A diyorsunuz, size hemen dondurmanızı getiriyorlar. B diyorsunuz, suyunuzu getiriyorlar. Havlunuz ıslanıyor, denizden çıkıyorsunuz, hemen arkada bir bayan görevli yeni havluyu uzatıyor size. Hemen arkanızda uzatıyor size. İşte terliğiniz ayağınızdan düşüyor, bir başka görevli eğiliyor, alıyor, hemen peşinizden getiriyor. Öyle yerde de lahmacun 200 lira olabiliyor. Bu lahmacun 200 liraya satıldığı yerler Türkbükü ve neresi burası? Yalıkavak'taki 3-5 tane beach. O kadar. O beachlerde de kapılarda Porsche arabalar, Ferrari arabalar, Mercedes'in, BMW'nin son modelleri. Oraya halktan normal insan zaten giremez. Giremez. Oraya Peugeot arabayla filan şeyle, Toyota'yla şunla bununla gidersen zaten yüzüne bakmazlar. Bodrum'un %90'ında, Bodrum mahalle mahalle %90'ında lahmacun 25 lirayla 30-35 lira arasında değişiyor.
Doğru.
Fiyat budur. Anlatabiliyor muyum? Nasıl Ankara'da nasılsa, İzmir'de kaç liraysa, İstanbul'da ortalama kaç liraysa, Adana'da kaç liraysa, Trabzon'da kaç liraysa Bodrum'da da aynı kardeşim. Bu gazetecilik değil. Bodrum'u kötülemeyin. Bunu da bir arkadaş yazdı demin burada lahmacun kaç lira diye de.
Peki. Başka Tarçın ne yaptı bugün?
Allah Tarçın iyi.
İyi değil mi?
Arabada bizle beraber gezdi.
Tarçın gezdi.
Öyle.
Anladım. Yani bugün Bodrum merkezde biraz hareketliydi.
Hareketliydi yani. İnsanlar falan çok geliyor, ediyor falan.
Ben turistler gördüm bayağı. Yunanlı gördüm, İngiliz gördüm, Rus gördüm.
Çok var.
Bayağı turist var Bodrum'da.
Çok var.
Bayağı var. Yani bir hareket var. Bir hareket var. Esnafın bazısı iş yok diyor ama bazı esnaf da çok memnun. Bu Bodrum'la ilgili bu gözlemlerimi bugün Bodrum'un içinde çok video çektim. Hidayet lütfen doğru oturur musun?
Tamam.
Çok video çektim. O videoların bir kısmını yayınladım. Bodrum Bilal Özcan sayfasında görebilirsiniz şimdi. Stories olarak. Orada 40'a 50'ye yakın story videosu var. Bir kısmını da bu gece yükleyeceğim. İlginç videolar var. Güzel Bodrum görüntüleri var. Takip etmenizi tavsiye ederim. El salla, el salla. Rozet alan olmadı galiba değil mi? Ben göremedim. Rozet alan olmadı.
Yok.
Peki. İnşallah bitti bu virüs, gelsinler. Evet evet. Yani inşallah bitti virüs. Zaten pek öyle bir vaka da önemli sayıda bir vaka da olmuyor.
Olmuyor.
İnşallah. İnanın turist çoktu. Gerçekten çoktu. Çünkü Türkiye çok ucuz artık. Yani onlar euro ile dolarla geldikleri için, poundla, sterlinle geldikleri için Türkiye onlar için çok çok ucuz. Türkiye bize pahalı kardeşim. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Bodrum'da, Bodrum Bilal Özcan sayfamda bir video var. Bir video var. Eşim Şebnem Özcan, ben burada çalışırken dün geldi yanıma oturdu. Bilal Bey dedi, alışverişten geliyorum. Ne aldın aç bakayım Şebnem anlat dedim. Torbadan eczaneden gitmiş şey almış. Güneş kremi almış. Çekinerek söylüyor. Şebnem biraz naiftir. Bilal Bey diyor bu 390 lira diyor. İşte bu diyor 380 lira diyor. Kusura bakmayın diyor, özür dilerim diyor filan böyle. Şebnem eşim böyledir filan. Ondan sonra güldüm ben de tabii yani onun o naifliğine, o kibarlığına. 12 yıllık eşim ama bana hala komik geliyor. Ondan sonra hiç de değişmedi bu özelliği. Güldüm tabii Şebnem'in o videosunu bulabilirsiniz belki. Ondan sonra bak Şebnem dedim. Sonra yayından sonra dedim ki bak Şebnem dedim. Bunda senin benim bir kabahatimiz yok dedim. Biz seninle Fransa'ya birkaç kere gittik. Fransa'ya gittiğimizde bu kremlerden alıyorduk. Eczanelerde Fransa'da bu krem, güneş kremi 20 euro, 20 euro, 25 euro arasında değişiyor. Şebnem'in aldığı 400 liraya yakın fiyat para verdiği.
Fransa'ya gidin, aynı krem bugün yine 20 euro 25 euro arasında değişir.
Öyle.
Fiyatı 20 euro 25 euro. Değişen bir şey yok. Biz Şebnem'le bu kremi aldığımızda 2013 senesinde Marsilya'da satın aldığımızda eczaneden aynı kremi, güneş kremini 22 euro falan ödemiştik. Yani o zaman ben aklımda 87 lira mı ne Türk parası ediyordu. 87 lira mı ne karşılığı Türk parası ediyordu. Bugün 380-390 lira ediyor. Yine gidin yine 20 euro. Fransız'a yine 20 euro. 87 lira nerede? 300 lira nerede Türkiye? Türk parasının değerini böyle bayağı baş aşağı gitti. O yüzden biz mağduruz. Biz mağduruz.
Doğru.
Şunu söylemek istiyorum. Ben siyasetle benim aram yoktur. Bakın ben siyasette tekrar söylüyorum. İktidardaki başarısız onu eleştiriyorum da muhalefettekini vay o gitsin de sen gel falan asla. Asla. Benim için siyasetçilerin hakikaten çok fazla hiç böyle bir şeyi yok. Önemi yok. Ben Atatürk'ü görmüşüm siyasetçi olarak, okumuşum, Atatürk'ün yaptıklarını okumuşum. Ondan sonraki siyasetçiler benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir şey ifade etmiyor. Bakın, şimdikiler için de diyemiyorum. Süleyman Demirel rahmetli için de söylerim, Ecevit için de söylerim. Hiçbir şey ifade etmiyorlar. Yani onun için benim siyasi konuştuğumu zannetmeyin. Ben bir vatandaş olarak gördüklerimi, tecrübelerimi anlatıyorum. Size diyorum ki 2013 senesinde 87 lira Türk parasıyla almışız onu, 20 euro. Bugün yine aynı 20 eurodur. Gidin 20-22 eurodur Fransa'da. Bugünkü değeri 20-22'yi 16 ile çarpın işte 400 lira civarında. Anlatabiliyor muyum? Biz bu kaybettiğimiz bu aradaki bu parayı kimden isteyeceğiz? Bize kim verecek o parayı? 87 liraya her üründe böyle. Sadece kremde değil. 80 liraya alabildiğimizi bugün 400 liraya alabiliyoruz. Neyse, başınızı şişirdim. Peki, kusura bakmayın, bugün de böyle oldu. Yarın eşim Şebnem'i de alacağım yayına. Onunla yayın yapacağız, olur mu? Kendinize iyi bakın. El salla, el salla, el salla.
Görüşürüz.
El salla, el salla, el salla. Sevgiler. Görüşmek üzere.